Trakya Üniversitesi'nde geliştirilen kurutma makinesiyle tohum güvenliği garantiye alındı. Hibrit makine üstelik güneş enerjisiyle çalışıyor. Makine verim kayıplarının da önüne geçilecek.
Enerjisini güneşten alıyor. Üreticiye yeni çözüm yolları sunuyor. Trakya Üniversitesi'nde güneş enerjisiyle çalışan tohum kurutma makinesi geliştirildi.
Edirne bir tarım şehri. Ekonomisinin can damarı tarım. Bu nedenle Edirne'de tarıma yapılan her türlü yatırım, her türlü çalışma gelecekte çok büyük getiriler sağlayacaktır. Ayrıca tarımın da bel kemiği zaten tohum. Bitkisel üretimde en önemli aşama. Bu yüzden bu aşamanın çok sağlam olması lazım.
Tohumda nem oranı uygun olmazsa üretici verim kayıpları yaşıyor. Geliştirilen makineyle tohum uygun koşullarda saklanıp ekimi yapılabilecek. Böylece tohum sebepli kayıplar da engellenecek.
Bizim ıslahçı için son derece olan bütün bu tohumluk şeyin esas ana tohumlarda kurutmada büyük sıkıntılar yaşıyorduk.
Geliştirilen kurutma makinesi tohumu ultraviyole ışınlarıyla hastalıklardan da ari hale getiriyor.
Her zaman her yerde konusu geçen gıda güvenliği, tohumun hijyenik olması için bu çelik kazanda makinenin içerisinde kurutulmakta. Birinci özelliği bu. İkincisi sürdürülebilir tarım diyoruz. Tohumun canlılık ve çimlenmesi için uygun şartlarda kuruması lazım.
Üniversite ve sanayi işbirliği ile geliştirilen kurutma makinesi hem güneş enerjisi hem de elektrikle çalışabiliyor.